Drogba, Sneijder, Burak'ın önüne. Çok iyi pas. Burak gitti. Frey çıktı. Sebastian Frey.
Faul diyor Mustafa Kamil Hamitoğlu.
İşte Burak'ın pozisyonu tekrar izledik. Frey'in oradaki müdahalesi Galatasaray'da. Tayvon'un bu pasında Batalla için kalktı bayrak. Hamit. Eboué. Hamit. Melo. Selçuk. Drogba. Hakan. Hamit. Hamit. Top hala Hamit'te. Şimdi pas. Burak aldı. Burak vurdu. Gol Burak. Galatasaray bir sıfır önde. Asist. Hamit. Top hala Hamit'te. Şimdi pas. Burak aldı. Burak vurdu. Gol Burak. Galatasaray bir sıfır önde.
Sevgili seyirciler, artık bu golü ve Süper Lig'de atılan her golü anında Lig T V nokta com nokta tr ve Lig T V iPhone ve Android uygulamalarında da izleyebileceksiniz. İlk iki hafta tüm kullanıcılara açık olacak uygulama, daha sonra üyelere özel olacak.
Yıldırım çekti topu. Fernando Belluschi. Belluschi direkten döndü. Eboué uzaklaştırıyor. Mükemmel bir şut Belluschi'den.
Melo'ya çarpıyor top.
Batalla. Belluschi. Pinto. Civelli. Batalla. Enes ve gol! Enes atıyor. Bursa'da skor bir bir oluyor. yetmiş dördüncü dakika.
Yedek kulübesi burada Civelli savunma arkasına müthiş bırakıyor. Batalla'da.